Hani bazen bir oyunu veya bir diziyi, filmi bitirdikten sonra keşke şunu aklımdan silebilsem de baştan sona bir daha bir izleyebilsem, bir daha bir oynayabilsem deriz ya. Elden Ring de tam olarak böyle bir oyundu benim için ki bu konuda eminim çoğu insan benimle hemfikirdir. Tabii oyun kendini tekrar tekrar oynattırabilen bir oyun yani ne kadar oynarsanız oynayın yine zevk alabiliyorsunuz ama o ilk deneyim, o ilk keşif hissi, bosslarla ilk karşılaşmanız vesaire gerçekten büyüleyici bir deneyimdi. Zaten çoğumuz için de Elden Ring'in özel bir oyun olmasının sebebi bu aslında. Her ne kadar Elden Ring'i aklımdan <laughs> silmek ve her şeyi baştan deneyimlemek istesem de bu maalesef mevcut teknolojiyle mümkün değil. Dolayısıyla Elden Ring'i bitirdikten birkaç ay sonra oyunu tekrar oynamıştım. Sıfırdan yeni bir karakterle yani böyle her şeyi bularak yani oyunu neredeyse %100 diyerek. Ve yine keyif aldım. Hani harika bir oyun yani. Nasıl oynarsanız oynayın güzel bir oyun yani her şeyi ikinci kez görüyor olsanız bile. Fakat kesinlikle şunu anlamıştım yani. Bu oyun ilk sefer oynandığında harika bir oyun. Hani o bir milyar tane 300 tane neyse <laughs> aldığı ödül yani o ilk deneyimden sonuçta gelen ödüllerdi benim gözümde en azından. Yakın zamanda çıkan, geçen hafta çıkan Elden Ring DLC'si Shadow of the Erdtree bana bu deneyimi, bu ilk keşif hissini tekrar yaşama fırsatı verdi. Bu yüzden zaten inanılmaz bir, olumlu bir deneyimle yani olumlu bir <clears throat> ön yargıyla başlamış oldum. Güzel bir tik oldu benim için. Henüz bitirmedim. <laughs> Dolayısıyla bu bir inceleme videosundan ziyade ilk izlenimler videosu olacak. Yani ilk izlenimler diyorum aslında ama oyunu bir 20 saattir falan oynuyorum. Yani tahminen yarısına falan gelmişimdir. Bütün içerikten bahsediyorum. Hani %100 demeye çalışıyorum çünkü elimden geldiği kadar. Ve yani şunu kesinlikle söyleyebilirim. Daha bitirmemiş olsam bile hatta DLC, yani ben şu an oyuna girsem, şu an bir boss'ta takıldım orada <laughs> duruyorum. Onu direkt öldürsem ve DLC orada bitse bile inanılmaz bir deneyim olur yani. Gerçekten 10 üzerinden 10 bile derim hatta, öyle bir DLC. Zaten eminim şu an büyük bir kısmınız oynamaya başlamıştır bile. Dediğim gibi Elden Ring'in en güzel özelliklerinden biri benim için o keşif hissiydi. İlk başta yani o bölgeleri böyle gezmek, farklı farklı yerlere gitmek, oradan bir yere yanlışlıkla ışınlanıp kendim başka bir yerde bulup ulan ben neredeyim deyip bir yerlere kaçıp birden boss'la karşılaşmak falan inanılmaz yani bir dinamik bir keşif hissi vardı. Yani gerçekten kocaman bir dünyayı keşfediyor gibi hissediyordunuz. Bunun da tabii en önemli aslında Bunu sağlayan şey kocaman bir dünya olmasıydı. <laughs> Yani inanılmaz bir içerik zenginliği var oyunda. Ben yanlış hatırlamıyorsam ilk oynadığımda böyle 100-110 saatte falan bitirmiştim. Ve şey diye de düşünmüştüm, işte bosslarda çok uğraştım hani o yüzden uzun sürmüştür falan diye. İkinci oynadığımda hani tırnak içinde OP bir build'de oynadım ve 80 saat sürdü. <laughs> Yani oyun ne kadar yani yardıra yardıra oynarsanız oynayın, her şeyini görmek istiyorsanız yani aşırı büyük bir şey. Bazı yanlarından iyi, bazı yanlarından kötü bir şey bu. Çünkü kendini tekrar eden çok özelliği var maalesef. Yani tek kötü noktası bu zaten Elden Ring'in benim gözümde. DLC'de de bu biraz var ama nihayetinde yine kocaman, hani ana oyun kadar büyük olmasa da inanılmaz büyüklükte bir harita ve çok yüksek kalitede bir içerik sunmuşlar ki o Elden Ring'i ilk oynadığımda aldığım hazzı, o keşif hissini vesaire tekrar alabiliyorum yani. O yüzden yani şimdiden öneriyorum. Gidin oynayın eğer başka <laughs> spoiler istemiyorsanız. Ama eğer istiyorsanız biraz daha özel konulardan bahsedeceğim. İlk başta bu bir FromSoft oyunu olduğu için ve bu aslında biraz hani haberlerde falan da konu olduğu için oyunun zorluğundan bahsetmek istiyorum. Bu DLC'nin zorluğundan. Zor. Kesinlikle zor. <laughs> Hani ilk yani ana oyuna döndüğünüz zaman o kadar basit <laughs> geliyor ki bazı şeyler. Bosslardır, düşmanlardır, her şey yani. Ana oyuna kıyasla inanılmaz kolay. Zor pardon, <laughs> kafam öyle karışmış ki. Fakat insanların eleştirdiği gibi hani zevk alınmayacak derecede zor ya da adil değil gibi eleştirilere ben şahsen katılmıyorum. Adil değil kısmı hariç, evet adil <laughs> değil ama hiçbir FromSoft oyunu adil değil zaten. Olayları o biraz da. Yani ben bu DLC'nin hani saçma bir zorluğu var, hani oynanmaz ya tabii bitirmedim henüz, onu tekrar belirtiyorum ama herhangi bir boss'ta insanların hani oyunu bıraktığı boss'larda da ben böyle böyle bu zorluk mu olur ben gidiyorum demedim. Ha şunu yaptığım oldu. Bu boss aşırı zor. Bu boss'un canı normal değil. <laughs> Yani normal bir düşmanda bu kadar boss olmaması lazım deyip yanıma Mimic de çağırdığım oldu. Summon da çağırdığım oldu. O kapıların önünde zaten hep bir NPC oluyor. Böyle geçtiğim boss oldu. Kendi başıma geçmeye çalışıyorum ilk başta. Ağzımı yüzümü dağıtınca o bosslar adam çağırıp giriyorum. Sonra yine ağzımı yüzümü dağıtıyor. Çünkü canı artıyor. Bir şey değişmiyor aslında da. Oyunun bana sunduğu kolaylıkları kullanarak geçemediğim boss olmadı yani. Çok zorlandığım bosslar oldu. Olmaya devam ediyor. Eminim de edecektir. Biraz daha ilerlediğin zaman spoiler uyarısı verip hangi boss'ta olduğumu anlatırım ama oyunun zorluğunun yani kesinlikle katılıyorum. Aşırı zor yani ana oyuna göre de kıyasla hani inanılmaz bir zorluğu var ama öyle anlamsız bir zorluğu olduğunu ben düşünmüyorum. Bunun dışında Miyazaki yalancı bir adam <laughs> biliyorsunuz. Haritanın Limgrave'in biraz Limgrave'den %30 büyük olacak mı yoksa küçük olacak mı demişti. Yani büyük olacak dediyse bile yalan yani. <laughs> Harita neredeyse ana oyun kadar büyük. Yani o kadar demeyeyim ama Bütün içerikleri ele aldığımız zaman yani, çünkü bayağı yan içerik koymuşlar yine zaten ana oyunda da yaptıkları gibi. Ana oyunun yarısı kadar var ben derim yani 40 saatlik içerik rahat var yani. Ben dediğim gibi 20 saat falan oynadım henüz. Ve yani emin değilim ama yarısında gibi hissediyorum. Hatta size şöyle özetleyeyim. Harita toplam 4 harita parçasından oluşuyor yanlış bilmiyorsam. Hani parça topluyorsunuz, harita açılıyor ya. 3 de olabilir, emin değilim. Ya 3 ya 4. Ben daha birinciyi aldım. Hani iki tanesini almadım bile. Oralara gitmedim bile henüz. Oralar tabii ana bölge kadar büyük olmayabilir ama yani inanılmaz büyük, inanılmaz yoğun ve hatta haritanın büyüklüğünü geçtim yani genişliği falan bir yana bu sefer yatay olarak da inanılmaz bir derinlik sağlamışlar. Yani spoiler vermek gibi olmasın ama bir bölgenin altında yani çok inanılmaz derin ve büyük bir bölgenin altında onun kadar derin ve büyük bir bölge daha var yani ve haritada görünmüyor bile. Çünkü alttan bir yerden girip böyle oraya gidiyorsunuz falan derken yani hem ana oyundan farklı, ana oyunda da yatay şeyler vardı yani yatay olarak nasıl diyeyim, bir yerden böyle aşağı bakıyorsunuz, başka bir bölge görüyorsunuz, aa ben oraya nasıl gideceğim vesaire falan diye düşündüğünüz kısımlar oluyordu ama burada çok daha bana sorarsanız en azından etkileyici ve böyle hani keşif hissini uyandırıcı, lan şu neymiş diye gidip bakayım gibi bir his uyandıran bir harita sunmuşlar kesinlikle. Ve bence tabii ki de bitirmediğim için tam yorum yapamıyorum ama bana sorarsanız oyunun haritası, yani DLC'nin haritası ana oyundan daha etkileyici ve birkaç açıdan öyle yani. Hem keşif hissi yani daha da güzel. Ana oyun bu arada kesinlikle ana oyun <laughs> kötüydü mötüydü gibi bir şey demiyorum. Ben tapıyorum Elden Ring'e zaten. Ama DLC ana oyunda yapılan her şeyin üstüne koymuş, arada dersler alınmış, yeni fikirler üretilmiş falan derken yani çok güzel bir <laughs> harita, inanılmaz bir harita yani. Bu inceleme olmadığı için böyle cümleler kurabiliyorum çünkü henüz fikrim tam oluşmadı. Bu haritanın yanı sıra grafiklerinde bir değişiklik yok normalde. Oyun tıkanmaya başladı DLC <laughs> çıkalı bende. O niye oldu bilmiyorum. Onu update'le düzeltirler büyük ihtimalle de. Oyunun grafikleri değişmemesine rağmen işte renk kullanımlarıdır, sanat tasarımıdır, bilmem nedir. Tam ne yapmışlar ben de anlamadım ama görsel olarak da çok tatmin edici bir sunumu var yani. İlk kez böyle o Graveside Plains'e girdiğiniz zaman o mezarları görüyorsunuz her yerde. Zaten fragmanlarda görmüştük falan. O yeni çimler çok güzel duruyor. Niye bilmiyorum böyle. <laughs> Ana oyunun çimleri de çok güzeldi de böyle çimlerin kalitesi artmış birden. Oraya işte girdiğinizde ilk kez görüyorsunuz. Karşı tarafta birkaç tane kale var. Yukarı bakıyorsunuz, inanılmaz bir yataylık var. Aşağıda bir şeyler var. Birileri orada koşturuyor falan. Ne olduğu belli değil. Devasa bir şeyler var. İkinci bölgeye giriyorsunuz. Boss'u kestikten sonra Scadu Plain. O bu arada Shadow diye okunuyormuş. <laughs> Scadu Shadow'un eski İngilizce haliymiş. O yüzden Shadow Plains'e geçtiğiniz zaman böyle Shadow Keep'i görüyorsunuz. O çimler falan inanılmaz yani. Gerçekten FromSoft mükemmel. Neyse. Ana oyunda benim aslında biraz önce de bahsettiğim gibi en büyük eleştirilerimden biri oyunda çok fazla tekerrür olmasıydı. Ve normalde bunu çok şey yapmam çünkü tekrar eden içeriklerin çoğunluğu isteğe bağlı. Hani istemiyorsan yapma. Hani tekrar sevmiyorsan yapma kardeşim <laughs> gibi bir argüman sunulabilir. Benim de buna karşı argümanım Bu adamlar atıyorum 100 tane mağara ve 100 tane dungeon, o kadar yoktu gerçi. 50 mağara 50 dungeon varsa yaptıysa bunların yani yüzde bilmem kaçı tekrarsa bunu yapacaklarına 10 mağara yapsalardı 50 mağara yapmak yerine ve 10 mağaranın 10'u da böyle kendine has özelliklere sahip olsaydı diyordum DLC çıkmadan önce. Aynı şekilde işte 50 tane dungeon yapacağınıza ve bu dungeonların çoğunluğu birbiriyle aynı olacak ki görünüş olarak tamamen aynı zaten. Ama oynanış olarak da ana fikir yani bosslar da tekrar ediyor bilmem ne. Bunu yapacağınıza 10 dungeon yapın, hepsi güzel olsun gibi ve hepsi orijinal olsun gibi mantığım vardı. DLC'de buna yaklaşmışlar diyebilirim. Her bir dungeon, en azından benim girdiğim her bir dungeon, her bir mağara yani inanılmaz bir orijinallik sunmasa da hani yan içerik olduğu için, isteğe bağlı olduğu için hani ona görece güzel bir şey sunuyor, kalite sunuyor. Bana sorarsanız yani mağaralardır, dungeon, zindanlardır vesaire daha kaliteli ana oyuna göre ki ana oyundakiler de kötü değildi, onu tekrar belirteyim. Çok sevdiğim bir özellik daha yeni DLC'de eklenen silahlar. Bulduğum her silahı teker teker deneyip, normalde ben mesela hani Elden Ring'in de silahlarını çok beğenirim. Çok güzel bir çeşitlilik sunuyor. Çok ilginç silahları var vesaire. Ama genelde ben hani türüne bakardım. Ha tamam deyip geçerdim yani. Çünkü çoğunluğu çok da orijinal gelmiyordu bana. Bu DLC'de eklenen silahlar, özellikle o yumruk silahı, bildiğiniz böyle yumruk ata ata ilerlediğiniz silah çok hoşuma gitti. Yani elime bir silah geçtiği an böyle hemen moveset'ine bakıyorum. Hemen böyle bir deniyorum falan yani. Gerçekten çok daha, bana sorarsanız en azından çok daha çeşitli, çok daha etkileyici, daha böyle hani ilgi çekici silahlar ve böyle hareketleri falan var. O açıdan çok güzel bir gelişme olmuş bana sorarsanız. Tabii ki de oyunu gördüğüm kadarıyla en azından DLC'yi böyle ana oyunda kullandığı silahla bitiren de var. Hani hiç <laughs> bakmıyor bile silahlara. Yani öyle bir hata yapmayın. Henüz oynamaya başlamadıysanız ve bu videoyu izliyorsanız. Elinize geçen bütün silahları teker teker deneyin. Çünkü hiç böyle ilginizi çekecek gibi durmayan bir silah bile gerçekten çok eğlenceli olabiliyor. Ben normalde mesela mızrakla oynuyordum. İki elli böyle hiç kalkan malkan kullanmam. Ve karşıma böyle bir kılıç çıktı. Başlarda backhand diye, blade diye bir şey, böyle küçük de bir kılıç hani. Çok umursamadım ben çünkü normal short sword tarzı hiç kullanmam. Bir deneyeyim dedim yani. Çünkü DLC'nin gazıyla böyle her şeyi deniyorum. İki tane kılıçmış böyle ters tutuyor. Hani şu şekilde duracak şekilde tutuyor karakter. Ve hala onları kullanıyorum <laughs> yani. O kadar çok beğendim ki o kılıçları. Ondan sonra onun türünde başka bir şey buldum. Böyle fırlatıyor falan, inanılmaz yani. O yumruğu buldum falan derken. Yani silahların hepsi gerçekten çok güzel. Hepsini teker teker denemenizi öneririm. Zaten neredeyse hepsi anladığım kadarıyla yeni bir class getiriyor. Sadece hani silah yeni değil, yeni bir silah türü ekliyor yani oyuna ve toplamda 10 tane mi 30 tane mi neyse tam hatırlamıyorum da bayağı bir yeni silah türü eklenmiş. Özellikle backhand blade'ler, böyle ters tuttuğunuz yani. Aslında şurada bir kılıç var şu an masanın üstünde. Onu da <laughs> gösterebilirim de. Büyük ihtimalle kamerayı yıkarım, o yüzden denemeyeceğim. Gerçekten çok güzel olmuş yani. Silahlarda başka bir sevdiğim nokta oldu. Ana oyundan daha iyi olduğunu düşündüğüm haritayla birlikte. Ana oyundan daha iyi olduğunu düşündüğüm başka bir nokta ise bosslar. Ana oyunun bossları inanılmaz biliyorsunuz. FromSoft'un zaten kötü boss yapma, Dark Souls 2 hariç kötü boss yapma <laughs> gibi bir alışkanlığı yoktur.
Fakat yani DLC'de daha da güzel olmuş yani. Çok böyle görsel olarak oha ben ne izliyorum şu an, neler görüyorum ben dediğim çok an oldu. Bunun dışında ne bileyim müzikleri çok güzel. Ana oyunun müzikleri geçen haftaki Bloodborne videomda konuşmuştum yani. En iyi FromSoft soundtrack'i diyebilirim Elden Ring'e. Ya Bloodborne ya Elden Ring yani soundtrack açısından zirvede olan benim için. Ondan da güzel yani. Sırf ilk ciddi boss diyeyim. İlk yani Remembrance boss'u. O işte fragmanlarda falan gördüğünüz için söylüyorum. Yani Dancing Lion boss'u. Evet, konuşamadım. Dancing Lion boss'unun müziği de çok güzel. Görselliği de çok güzel. O boss'a girdiğimde ve ikinci phase'e geçtiğimde burada biraz spoiler olacak. Hani kaçacaksanız görüşürüz. Elementlerini değiştirirken böyle hani aa diye baka kaldığımı hatırlıyorum. Yani gecenin ortasında böyle oyun oynarken gerçekten çok güzel bir deneyim sunuyor. Ve dışarıda bir şey patladı. Ve bu sık sık oluyor. Neredeyse her boss, yani her büyük boss diyeyim, böyle yanda değişik değişik bosslar var daha görece küçük olanlar. Bunu şey yapıyor. Bu deneyimi sunuyor yani. Müzikleri de çok güzel, hikayeleri de çok güzel. Her şeyleri çok güzel yani. Bosslar da gerçekten bir aşama üstünde olmuş. Ya zaten Elden Ring yani aşırı övdüğümüz, aşırı sevdiğimiz bir oyundu. Ve neredeyse her açıdan, hatta bana sorarsanız dümdüz her açıdan ondan daha iyi olan bir oyun. Dikkat ederseniz DLC demekte zorlanıyorum çünkü oyun yani. Bu bildiğiniz Elden Ring 1.5. 2 demeyeceğim ama 1.5. Yani ben bunun kadar iyi olmayan oyunlar oynadım. Ve daha pahalı olan <laughs> dolayısıyla oyunlar oynadım. Genel olarak düşüncelerim bu şekilde. Tek bir eleştirim var ve bu eleştirim yani ana oyunla aynı olduğu için <laughs> aslında biraz yani dile getirmekte kolaylık. Ya şöyle işte ana oyunda dediğim gibi tekrar etmesi içeriğin beni biraz rahatsız ediyordu. Gerek yok çünkü oyunda hayvan gibi bir çeşitlilik var. Bunun üstüne bir %10, %20 daha uzatalım ya da büyütelim diye zaten çeşitli olan içeriği tekrar tekrar koymaya gerek yoktu diye düşünüyordum. Hani oyun 100 saat olmasın, 80 saat olsun, 70 saat olsun. Hiç tekrar etmesin, İnanılmaz olurdu yani. Ya da bir kere tekrar etsin böyle. Aynı boss'u 7 kere kesmeyeyim hani. O kedi boss'undan falan bahsediyorum. Aynı şeyi DLC'de de yapmışlar. Ben zaten bunu biraz bekliyordum. Hani DLC'de işte yeni boss getirirler ve onu 5-10 kere koyarlar diye bekliyordum. O yüzden hani o konuda hayal kırıklığına yani uğradım. Çünkü yapmamaları daha iyi olurdu bunu ama bekliyordum. Ama beni üzen şey ana oyunda habire tekrar tekrar koydukları bossları ve düşmanları DLC'ye geri koymuşlar. Yani yeni düşman yapacaklarına, <laughs> ki çok fazla yeni düşman var bu arada. Bayağı orijinal düşmanlar var. Ona rağmen gelip yani ana oyunda böyle 50 kere kestiğimiz adamı geri koymuşlar DLC'ye. O putrid bilmem öyle havada uçan yılanlar var ya böyle kocaman. Yılan değil de ejder mi oluyor onlar, neyse işte.
O yani biraz üzdü. Çünkü ilk defa böyle işte tam neredeydi hatırlamıyorum da böyle bir yere girdim. Bir baktım işte onlardan var ki ana oyunda da onlardan nefret ediyordum. Ana oyunda ondan bir tane olsa bile, yegane olsa bile nefret ederdim ki ya 10 tane vardı yani. Ondan bir tane daha görünce dedim From ayıp ediyorsun. Bunu buraya koyma. Benim isteğim bu. Hani şöyle yanlış anlaşılmasın. Ben böyle demiyorum ki işte bu adamlar daha da uğraşsın. Çünkü millet gelip savunacak biliyorum yani. Adamlar ne yapsın kardeşim yani. Yani sınırlı sonuçta süreleri var yani her yere yeni boss mu koysun, yeni düşman mı koysun? Ben böyle bir şey istemiyorum. Oraya tekrar yani aynı boss'u koyacağını hiçbir şey koymasın. Duvar koysun oraya. <laughs> Ben gerçekten bunu istiyorum çünkü deneyimi aşağı çekiyor. Çünkü hani hemen arka tarafta 5 tane orijinal düşman var yeni yapılmış. Sen buraya eskisini zaten 50 kere kullandığın adamın bir daha koyunca onların değeri azalıyor benim gözümde. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir eleştirim var ama bunun dışında böyle. Bu bir ilk izlenimler videosu olduğu için zaten dediğim gibi daha hani tam fikirlerim oluşmadı ama yani burada bitse o şey de söyleyeyim bu arada, tekrar spoiler vereceğim hangi boss'ta olduğumu. Aslında çok da büyük bir spoiler değil de Messmer'a geldim. Ve anladığım kadarıyla Messmer'a kadar bitirebileceğim her yeri bitirdim yani. Olabildiğince %100 deyip emin değilim bu arada. <laughs> Çünkü yani nasıl emin olacağım, her yere bakamıyorum sonuçta. Messmer'a kadar geldim. Messmer ağzımı yüzümü dağıtıyor şu an. Hiç vuramadım sanırım <laughs> Messmer. Ya orası şaka tabii de bayağı zor belli ama geçemeyeceğimi sanmıyorum. Bilemeyeceğim. Yani insanların o zorluk harbi çok yüksek fikrine belki <laughs> katılmaya başlayabilirim ama düşünmüyorum yani tabii. Yani emin olmamakla birlikte. Oraya kadar geldim. Tahmin ediyorum ki işte bu oyunun aşağı yukarı yarısıdır DLC'nin. Emin değilim, belki sonlara yakın da olabilirim. Çünkü ben mesela Messmer'ın final boss olmasını bekliyordum fragmanlarda izleyince ama hani haritanın ortasındaki kalede. Nereye gitmem gerektiğini biliyorum. Nerelere gitmediğimi biliyorum. Belli ki değil final boss yani. Zaten final boss büyük ihtimalle Miquella olacak diye tahmin ediyorum. Biraz spoiler da yedim maalesef ucundan. O yüzden az çok biliyorum da. Böyle oldu. Son derece olumlu bakıyorum şu an. Yani son derece beğendim zaten. Beğenmeye devam edeceğimden de neredeyse %100 eminim. Ve dediğim gibi şu an DLC burada bitse bile, Messmer'ı öldürdüğüm gibi DLC kapansa ve beni kovsa bile çok güzel bir DLC'di derim. Bana çok güzel bir 20 saat sundu derim. Ki %100 eminim daha bir 20 saat daha sunacaktır. Böyle işte. Eğer oyun oynamaya, yani DLC oynamaya başlamadıysanız ki başlamışsınızdır ama <laughs> başlamadıysanız hani zorluk konusunda bence şüpheniz olmasın. Çünkü Elden Ring'i bitirdiyseniz bunu da yaparsınız yani. İnsanlar açıkçası biraz abarttı diye düşünüyorum ve kim abarttı bilmiyorum bu arada. <laughs> Yayıncılar mı abarttı, ne yaptı, kim bu DLC çok zor oynanmaz falan diye. Çünkü en son baktığımda o sonra düzelmişti galiba da bir ara Steam'de oyunun incelemeleri böyle güncel nasıl denir? Son zamanlardaki incelemeleri şeydi, karışıktı. Yani ne olumlu ne olumsuzdu yani. Hani Böyle bir şey olabilir mi? Tamam, yani çok olumlu olmaz ama yani ne olumlu ne olumsuz da olmazsın yani. Neyse, dediğim gibi kim başlattı bu akım bilmiyorum da öyle bir şüpheniz olmasın. Şarkılar çok güzel, bosslar çok güzel, harita çok güzel. Neredeyse bütün açılardan ana oyundan daha iyi ki ana oyunu zaten gelmiş geçmiş en oyunlardan biri. Dolayısıyla FromSoft'a teşekkürlerimi sunuyorum. Yani tebrik etmeyeceğim, teşekkür ediyorum bize bu deneyimi sundukları için. Böyledir efendim. İzlediğiniz için teşekkürler.